Denizli İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri iki bin on yediden bu yana kayıp olarak aranan kişinin bulunması için yürütülen soruşturma kapsamında bir şüpheliyi gözaltına aldı. Şüphelinin ifadesi doğrultusunda Pamukkale ilçesine bağlı Pınarkent mahallesindeki arazide iş makinesi de kullanılarak arama çalışması yapıldı. Kazı çalışması sonucu toprağa gömülü halde bulunan ceset parçaları D N A incelemesi için Pamukkale Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Zanlının polis merkezindeki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.